İstanbul'un en eski alışveriş merkezlerinden biri olan Tarihi Mısır Çarşısı yeni normalleşme sürecinde kapılarını açmaya hazırlanıyor. Çarşıda açılış öncesi temizlik ve dezenfeksiyon yapıldı.
İki aydır kapalı olan Tarihi Mısır Çarşısı açılışa gün sayarken çarşı içerisinde temizlik ve dezenfeksiyon çalışması yapıldı. bin altı yüz altmış dört yılında açılan İstanbul'un en eski alışveriş merkezlerinden biri olan Mısır Çarşısı, alışverişe gelenlerin yanı sıra her gün binlerce turisti ağırlıyor. Ancak koronavirüs önlemleri kapsamında yirmi üç Mart'ta kapatılmıştı. Yeni normalleşme süreciyle birlikte Mısır Çarşısı bir Haziran'da kapılarını açacak.
Açılış için gün sayan Mısır Çarşısı'nda hummalı bir temizlik çalışması başlatıldı. Bir taraftan ekipler zemini köpüklü suyla yıkarken diğer taraftan da ekipler yine dezenfeksiyon çalışması yapıyor.
Fatih Belediyesi'nin temizlik ve dezenfekte çalışması çarşı açıldıktan sonra da devam edecek.